Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kutu açılımı videosuyla beraberiz. Bugün yan hesabımdayım bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, ilk olarak Landy yazıyoruz. Gelip Landy. Evet. Gördüğünüz gibi kutularımız böyle. Bayağı emek verdim arkadaşlar. Kupa yolunda da bir büyük kutumuz var. İlk küçük kutularla başlayalım. Umarım karakter çıkar. Bir dakika arkadaşlar. Sesi açayım. Çıkmadı. 3 mega kutu var arkadaşlar. Şimdi sıra büyük kutuda. Hadi bismillah. Altını kapattım, bakmıyorum. 3 yazdı, 65 altın çıkmadı. İyi, jeton katlayıcı çıktı. İnşallah bundan çıkar. Bir şey çıkar inşallah. Aksesuar da çıkabilir. Bundan da çıkmadı. Oha, nereye girdim? Son iki büyük kutumuz. Açtım. 2 yazdı. 43 altın vermedi. Niye vermiyor ya? Evet, büyük kutuyu açıyorum. Okşuyorum, okşuyorum. Açtım. 3 yazdı. 55 altın vermedi. Megalardan inşallah çıkar arkadaşlar bir şey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah çıkar. Ne olur çık, 6 yazsın. 6 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu video burada videoyu durdurup hangi aksesuar ya da hangi karakter çıkacağını yazın. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz, sesten anlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, kapayın gözlerinizi. Kapamasaydık daha iyiydi yani zaten. İkinci mega kutumuz. Okşuyorum, okşuyorum, okşuyorum. Açtım. 5 yazdı arkadaşlar. Son kutumuz. İnşallah bundan 6 yazar arkadaşlar. Okşuyorum. Okşuyorum. Sonuncu 6 yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar, yine aynısını yapıyoruz. Videoyu durdurup yorumlara hangi aksesuar ya da hangi karakter çıkacağını yazın. Ve gözlerinizi kapayın. Sesten anlayalım. %100 yine aksesuar. Bakalım.
Let's go, go, go!
Ruffs çıktı! Colonel Ruffs! Colonel Ruffs çıktı! Colonel Ruffs! İnanmıyorum. Colonel Ruffs! Son büyük kutuyu da açalım. Arkadaşlar, bir şey daha çıkıyor. Oha, bu ne? Abi. Ruffs çıktı. Arkadaşlar. Dört şey çıktı. Ay, üç şey arkadaşlar. Oha. Colonel Ruffs. Arkadaşlar, inanmıyorum. Abi. Basbayağı Colonel Ruffs çıktı. Direkt rafa basalım bunları. Arkadaşlar. Colonel Ruffs çıktı. Direkt bir maç atalım. Arkadaşlar, bu ne şans. Bu ne şans. Bildiğimiz Colonel Ruffs çıktı. İnanmıyorum ya. Yan hesabım arkadaşlar, Ruffs çıktı. Supercell'e bağlı bu hesap. Arkadaşlar, Ruffs çıktı. Colonel Ruffs. İnanmıyorum.
I've got my eye on you. Sit down. Roll over. Now play dead.
Arkadaşlar, inanamıyorum. Harbi Colonel Ruffs çıktı. Abi, bu ne? Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da burada sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Battle stations!